Yorulduk diyorsanız, şöyle dostlarla sohbet edelim diyorsanız, biraz da bazı tatlardan alalım istiyorsanız çok özel bir kafedeyiz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuzun Zonguldak durağındayız ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Komşu Kafe'nin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerimizden Serdar Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektöre olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Serdar Bey, kafemiz, hizmetlerimiz, sektör olan katkılarımız, tercih edilme sebepleriniz gibi değerli bilgilerinizin tamamını alacağız. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtalım. Serdar Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet verir efendim?
Serdar Danış, doğma büyüme Zonguldaklıyım. Emekliyim ve bu sektörde de bir yıla aşkın bir süredir hizmet vermekteyiz.
Emeklilik sonrası yaklaşık iki bin on beş yılı itibariyle kendi oturduğumuz mekanı bu hale çevirdik.
Evet. Evet. Evet.
Burada verilen hizmetleri biraz açalım isterseniz izleyicilerimize.
Evet.
Sadece kafe hizmeti değil, yanı sıra paintball da var.
Paintball'u var. Evet. Yani paintball'la başladık. Daha sonra müşterilerin talepleri üzerine evimizin bahçesini müşterilere açtık.
Hı hı.
E, kafeterya hizmeti veriyoruz. E, onun yanında ızgara, kahvaltı, bu şekilde bir hizmetimiz var.
Sabah kahvaltılarıyla başlıyoruz.
Sabah kahvaltıları, evet.
Tamamen organik ürünlerden özellikle insanlara sunuyoruz ki evimizin bahçesi inanılmaz botanik bir bahçe.
Evet. Evet.
Palmiyelerin özellikle birbirinden değişik çeşitlerle ağaçların bulunduğu yeşillikler içerisinde bir alan.
Evet efendim.
Aslında kendi evimiz dediğim gibi burada yaşıyordunuz ve onu halka açtınız.
Evet, kendi evimiz burada. Evet.
Bundan da son derece Zonguldak halkı ve çevre iller zannediyorum memnun. Size gelen müşteriler genelde nerelerden gelmektedir efendim?
Evet, çevre. Çevre illerden Karabük, Bartın, Devrek, Çaycuma, yeri geliyor değil, yeri geliyor İstanbul.
Zonguldak'ta sınırlı değil.
Ee, üniversiteye de yakın olmamızın bunda büyük etkisi var.
Hı hı.
İnsanların da doğaya özlemi herhalde daha arttı bu sıralar.
Hı hı. Hı hı.
Bizden burayı, bahçemizi paylaşıyorlar, aileden biri oluyorlar.
Tamamen amatör bir ruhla çalışıyorsunuz. Yani aileniz, siz, yeğeniniz, kuzeniniz gibi çalışan kadro da zannediyorum aileden.
Kes, kesin. Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
İnsanların da buraya geldikleri zaman kendilerini bir müşteriden ziyade misafir gibi hissetmeleri çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Tercih sebeplerinin bir tanesi bu belki. Ama ben yine sormak istiyorum.
Kesinlikle öyle.
Sizin gibi bu hizmeti veren birçok işletme de var çevrede.
Doğru.
Özellikle insanların sizi tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran size göre en önemli özellikler nedir efendim?
Ya biz genellikle e, gelenleri bir misafir olarak, dediğiniz gibi müşteri olarak görmüyoruz. E, ailemizden biri paylaşıyoruz. Yani o şekilde görüyoruz. Ortam güzel. Bir aile şey, işletmesi olduğu için tercih ediliyoruz diye umuyorum.
Şimdi salaş bir görüntü, yeşillikler içerisinde tamamen doğal, doğaya çok fazla dokunmadan insanların buradan keyifle oturabilecekleri anı sunarken çok kaliteli ürünler de sunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Aslında lezzetiniz ya da vermiş olduğunuz ürünlerin kalitesi tartışılmaz. İnanılmaz güzel. Hem damak tadı olarak güzel, hem servisiniz ve sunumunuz da mükemmel. Sizi kutluyorum bundan dolayı.
Sağ olun.
Ayrıca zannediyorum haftanın bir günde burada sinema Törenin şeyim var, şölenlerimiz var.
Evet. Evet.
İnsanlar bunu da sevdi. Son zamanlarda özellikle talepler arttı.
Evet.
Haftanın zannediyorum çarşamba günleri mi efendim? Perşembe günleri de
Perşembe günleri akşam dokuzda eski Türk filmleri gösterisi yapıyoruz. Mısır patlağı, sade gazoz, beyaz leblebi eşliğinde. Tamamen ücretsiz. E, amatör bir ruhla yapmaya çalışıyoruz. Ve bunu da bozmamaya kararlıyız.
şu an sektörde en iyilerden birisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletmecilik yapıyorsunuz. İleriye yönelik neler planlıyorsunuz? Önümüzdeki yıllara baktığımızda ne gibi değişiklikler yaşayacağız?
Ya amatör ruhu kaybetmeden biraz daha büyümeye çalışıyoruz. Fakat tabii dediğim gibi amatör ruh kaybolmayacak.
Kaliteye dokunmayacağız ancak buraya gelen kişi sayısını arttıracağız. Belki insanlarla diyaloglarımız daha çevre illere de özellikle yayılması adına markamızın belki gerçekten marka olabilmesi, evet, daha çok insana hitap etmesi için çalışmalarımız devam edecek.
Doğru. Evet.
Benim de nacizane tavsiyem, Allah aşkına bu dokuyu, bu şu andaki orijinalliği bozmadan bunu devam ettirin.
İnşallah temennimiz o.
Mutlaka bizler de tavsiye edeceğiz. Özellikle sizin işletmenizi. Şu an sizi bu sektörde emin yapan özelliklerin bir tanesi müşteri memnuniyeti.
Evet, doğru.
Ve bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde sizleri tanıyan, bu bir yıl süre içerisinde sizlerden özellikle hizmet alan, evet, aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmuş birçok değerli izleyicimiz var.
Kesin.
Özellikle sizi ve mekanınızı tercih eden değerli misafirlerinize buradan bir teşekkür mesajınız olacak mı efendim?
Vallahi kendilerini ağırlamaktan çok memnuniyet duyuyoruz. Her zaman bekliyoruz. Müşteri değil, misafirimiz olarak gelsinler. Bunu diyorum.
Tekrar tekrar onlara hizmet vermek sizi mutlu edecektir mutlak.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum hepsine. Sağ olsunlar.
Efendim, izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Zonguldak'tan ve sektörünün en iyisi Komşu Kafe'den ve Paintball'dan seslendiğimizi söylemiştik. Gerek aktivite gerek kafe hizmeti almak için mutlak burayı görmeniz ve tercih etmeniz bizlerin de tavsiyesi. Gerek mekanı gerek çalışan kadroyu ve ürünlerini gördüğünüzde inanın çok fazla söze gerek kalmadı, sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.